Uygulama çıkarıyorum gün yedi. Her şeyi aslında size canlı yayında gösteriyorum ama bugün canlı yayında bazı problemlere rastladım. Ne problemler? Açtım yayını. Bütün app bug doluydu. Hiç ilginç bir video olmayacaktı. O yüzden kapattım, bunları kendim çözdüm. Ama normalde canlı yayınlarımı takip ederseniz bana oradan tavsiyeler de verip aplikasyonu hangi yönde ilerletmemi söyleyebilirsiniz. Neler düzelttik? Sosyal kısımdaki bazı problemleri düzelttim. Dark mode'daki bazı problemleri düzelttim. Ama bunlar geçen videolarda yaptığımız şeylerdi. Bu sefer iki tane yeni fonksiyon ekledim. Ne ekledim? Ses kaydı atma ve ses olarak duyma fonksiyonelitesini ekledim. Bu bir dil öğrenme aplikasyonu için aslında çok önemli. Çünkü bizim amacımız zaten doğal bir şekilde diyalog kurarak bir dil öğretme mekanizması yaratmak. Aplikasyonumuzun amacı bu zaten. İkinci fonksiyon ise tabii ki bu aplikasyondan bir para kazanmak istiyoruz. Bu tarz şeyleri geliştirmek için bunun temelini attım. Henüz bu fonksiyonu bitiremedim. Tabii bitirdim dediğim diğer fonksiyonları da asla tamamen bitirebilmiş olmuyorum. Çünkü her zaman bir bug çıkıyor. Ama iyi kötü yine beş günde falan filan bir aplikasyon çıkarmış olduk. Yani iki bin yirmi beşte olay bu kadar hızlı ilerliyor. Gerçekten yapay zeka modellerini kullanarak girişimci olmak istiyorsanız, kodlama bilmiyorsanız, yazılım bilmiyorsanız aslında bunları kendinize öğretip çok hızlı bir şekilde uygulama çıkarmanız gayet de mümkün. Bu tarz içerikler için bu kanalı takip etmeyi unutmayın.